Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün gündemimiz çok yoğun. Trump Suudi Arabistan'da, devamında İstanbul'daki barış görüşmeleri falan filan derken bayağı yoğun bir gündem sizlerin karşısında olacağım. Şimdi ilk olarak birinci konu başlığımızda hatırlanacağı üzere Pakistan ve Hindistan arasında Türkiye işte ABD, Katar arabuluculuğunda ateşkes anlaşması imzalanmıştı. Süreç şu vakte kadar sakin bir şekilde ilerlemekte. Devamında kıymetli dostlar, dün gece saatlerinde ben böyle ara ara özellikle de Şahbaz Şerif, Pakistan Cumhurbaşkanı'nın X paylaşımlarına bir bakarım. Dün gece saatlerinde bir baktım. Yani Şahbaz Şerif'in şu son dönemdeki paylaşımlarının neredeyse yarısından fazlası Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a teşekkür veyahut da Türk milletine teşekkürdü. Yeni bir paylaşım yaptı Pakistan Cumhurbaşkanı Şahbaz Şerif ve tahmin edeceğiniz üzere yine Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a seslenmişti. Dün yapmış olduğu paylaşımda sevgili kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Pakistan'a olan güçlü desteği ve sarsılmaz dayanışması beni derinden etkiledi dedi. Devamında işte Pakistan'ın zor günlerinde Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan her zaman yanında yer aldı. Biz bunu unutmayacağız ve inşallah önümüzdeki dönemlerde de bu kardeşlik devam eder diye bir X paylaşımında bulunmuştu. Daha sonrasında Cumhurbaşkanımız Erdoğan Şahbaz Şerif'in paylaşımına bir yanıt verdi. Cümlelerine kıymetli Şahbaz Şerif kardeşim, dünya üzerinde pek az millete nasip olan Türkiye-Pakistan kardeşliği hakiki dostluğun en güzel örneklerinden birisidir demişti Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Devamında da Pakistan ve Türkiye ilişkilerinin giderek artacağını ve son olarak da Pakistan Türkiye dost zindabat diye bir paylaşımda bulunmuş Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Özellikle de Pakistanlı kardeşlerimiz sürekli böyle Pakistan zindabat der. Bu ne anlama geliyor? Çok yaşa. Yani Cumhurbaşkanımız Erdoğan Pakistan ve Türkiye dostluğu çok yaşasın, uzun ömürlü olsun demişti. Devamında benim dikkatimi çeken şeye gelecek olursak kıymetli dostlar, şimdi bilineceği üzere Hindistan-Pakistan geriliminin en yüksek seviyeye ulaştığı anlarda yani insan Şahbaz Şerif, yani dedim ya son günlerde sürekli Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a Türkiye teşekkür ediyor diye. Sosyal medyasına göz gezdirdim. Vallahi öyle ahım şahım hani Çince yazarak, bir de mesela Türkiye'ye teşekkür ederken Türkçe yazıyor Şahbaz Şerif paylaşımını. Yani öyle çok ahım şahım da Çin'e teşekkür etmemişti Şahbaz Şerif. Yani bu ne anlama geliyor? Beni diyor duygulandırdı bu zor zamanlarda Türkiye'nin Erdoğan, kardeşim Erdoğan'ın desteği. Yani kıymetli dostlar, perde arkasında geçtiğimiz haftalarda Pakistan-Hindistan geriliminde Türkiye o denli büyük bir destek verdi ki Pakistan'a Şahbaz Şerif teşekkür etmelere doyamadı. Her ne kadar perde arkasında yok efendim o kargo uçağı oraya inmedi, yok şunu yapmadık, bunu etmedik Denilse de şunu kesinlikle dile getirebilirim rahat bir şekilde. Resmi kapılar arkasında Türkiye elinden gelen tüm desteği Pakistan'a verdi. Türkiye tüm desteği verdi ki sahada olan bitenden bizim pek haberimiz olmaz ama sahada olan biten en iyi kim bilir biliyor musunuz? Hintliler, Hindistanlılar. Mesela ne gariptir. Bugün sabah saatlerinde uyandığımızda TRT World'ün Hindistan X sayfası kapatıldı Hindistan hükümeti tarafından, Modi tarafından. Yani düşünebiliyor musunuz? Mevzudaki gerginliğe bakın. Hemen devamında Hindistan'ın önde gelen gazetecilerinden Aditya Raj Kaul bugün yapmış olduğu paylaşımda diyordu ki Hindistan, Pakistan'ın Hindistan'a karşı kullandığı Türk İHA'larını not aldı demekteydi. Yani <laughs> kıymetli dostlar, öyle bir tahribat yaratılmış, öyle bir hani ezber bozmuş ki Türk insansız hava araçları. Hintliler, bu adam şimdi kafasından konuşmuyor. Hintli kurmaylardan gelen şeyleri Hint kamuoyuna duyuruyor. Yani Türklerin vermiş olduğu desteği biz kenara not aldık diyor. Sorsanız Çin füzeleri düşürdü, Çin onu yaptı, Çin bunu yaptı. Yani mevzu Çin'in üstüne yıkılmaya çalışıldı değil mi? Çin'in birazcık da artık kendi becerisi. Niye? Adamlar da kendi savunma sanayi ürünlerini satmak istiyor. Sonuçta ilk defa savunma sanayi ürünleri kanıtlandı bir savaşta değil mi Çinlilerin? Ama Türkiye öyle değil ki. Sizce artık Türkiye'nin daha fazla kanıtlamaya ihtiyacı var mı? Nerede en ufak çatışma olsa Türk insansız hava araçlarını zaten orada biz görmedik mi? Hemen devamında kıymetli dostlar, hani özellikle Ukrayna-Rusya savaşını takip eden dostlarımız bilecektir. Tek derdimiz neydi? Abi savaş arenasındaki olaylar veyahut da orduların savaş kapasitesi, kullanmış olduğu araç gereçler sürekli değişiyor. Ukrayna-Rusya savaşı bize bunu gösterdi. İşte kamikaze dronlar, insansız deniz araçları. Geçtiğimiz haftalarda insansız deniz aracıyla, kamikaze insansız deniz aracıyla bir tane Rus uçağını düşürdü Ukraynalılar. Tüm bu gelişmeler yaşanırken hepimizin içinden ne geçerdi? Hadi abi şu kararlar bir alınsın. İşte artık dönem iyice hızlandı. Kamikazeler, hava savunmalar, insansız hava araçları, resmi kararlar artık alınsın diyorduk değil mi? İşte dün 2025 yılının ilk Savunma Sanayi İcra Komitesi toplandı ve çok önemli kararlar alındı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin almış olduğu kararlar şu şekilde. Görmüş olacağınız üzere toplantı kapsamında sürü yetenekli kamikaze insansız hava ve deniz araçları projeleri öne çekiliyor artık. Yani bu gerçekten çok önemli. Devamında görmüş olacağınız üzere insansız savaş uçağı projeleri iyice artık öne çekildi. Hatta Anka 3 ve Kızıl Elma'nın artık yavaş yavaş teslim edilmeye başlanması gündemdeymiş. Akabinde uzun menzilli füzeler seri üretime geçecek. Yani Tayfun'umuz geçtiğimiz günlerde hatırlanacağı üzere artı 1500-2000 kilometrelik testlerini gerçekleştirmişti. Artık Allah izin verirse seri üretime geçiyor. Özellikle TCG Anadolu'muzu koruması beklenen TF-2000 hava savunma hava muhribi projesi de yine hızlandırılıyor. Milli denizaltımız da yine aynı şekilde hızlandırılacak. Türkiye'nin uzayla ilişkisi yine artırılarak devam edilecek. Elektronik harp yeteneğinin Yönelik tedarik ve geliştirme projeleri de yine hız kazanacak ve devamında görmüş olacağınız üzere bu şekilde kararlar devam etmekteydi. İçimden dedim hani elektronik harp çalışmaları hızlanacak. Daha ne yapacağız? <laughs> Uzaylılarla mı savaşacağız? Yani şu an varsa yoksa dünya basını diyor ki Türklerde anam öyle bir elektronik harp sistemi var ki dillere destan. Bugün mesela Avrupalılar şey yazmış. Türkiye elektronik harp konusunda Avrupa devletlerinin çok ama çok ötesinde demiş. Yani daha görmüş olacağınız üzere doymadık, doymuyoruz. Elektronik harpte artık işin vakkosu olma yolunda tam gaz ilerliyoruz. Şükürler olsun ki bu kararlar önemliydi, resmiyet kazandı. Hemen devamında günün önemli gelişmelerine gelelim yavaştan. Şimdi kıymetli dostlar, son bir haftadır yaşadıklarımı soracak olsanız ben derdim ki ya arkadaş biz gerçekten de ne kadim bir milletiz, ne gerçekten de ilginç bir memleketiz derdim. Sebebi ne biliyor musunuz? Hani önceki zamanlarda derlerdi ya, dünyada eğer bir tane başkent olsa o başkent İstanbul olur derlerdi. Şimdi diğerinin ismi aklıma gelmedi. Gerçekten de şu an dünyada sanki bir tane başkent varmış gibi olaylar gelişiyor. Yani sizlere hangi birinden bahsedeyim kıymetli dostlar? Putin, Zelenski, Cumhurbaşkanımız Erdoğan, bir de olursa işte Avrupa Birliği ülkelerinin liderleri İstanbul'da bir araya gelecek. Toplantı büyük ihtimalle olmayacak. Hani Putin'in geleceğini ben zannetmiyorum. Dışişleri Bakanı Lavrov katılacak. Devamında da Michael Rubin gelecek işte ABD'den. Ama mesela Trump şunu diyor. Ben şu an Suudi Arabistan'dayım. Eğer ki Putin İstanbul'a gelme kararı alırsa ben de hemen Suudi Arabistan'dan hemen hop İstanbul'a geçerim. Yani Putin gelecekse ben masaya otururum diyor. Zelenski de ben Perşembe günü diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ankara'da görüşeceğim. Eğer ki Putin gelirse ben de direkt Ankara'dan İstanbul'a uçarım diyor. Yani kıymetli dostlar, şu an mevzu tamamıyla Putin'e bağlanmış durumda. Ama Putin'in özellikle de yakın korumaları, işte Putin'in seyahatlerini planlayan ekipten hiçbir şekilde hani en ufak bile İstanbul programının bulunmadığı kayıtlara geçmiş. Onu da belirtmek isterim ama Kremlin sürekli şunu da belirtiyor. Ani bir olasılıkla, yani ani bir şekilde Putin İstanbul'a hadi gidiyoruz toplayın valizleri derse de buna da hazırlıklıyız diye Kremlin açıklamalar yaptı. Zelenski sürekli eğer ki Putin masaya gelmezse İstanbul'da bilin ki savaşın kaybedeni Putin'dir. Putin barışı istemiyordur diye de sürekli böyle böyle üstten üstten sopa gösteriyor Putin'e. Bir araya gelirler mi? Gelmez. Çünkü yani Putin özellikle de kendisine denilenleri pek bence çabuk unutmaz. Çünkü Zelenski bileceğiniz üzere neler neler demişti. Şimdi burada söylemeye kalksam toplu kuralları yani videomuz bile kalkar. Ama Dışişleri Bakanları toplantısı büyük ihtimalle yarın veya yarın olmazsa önümüzdeki günlerde Türkiye'de gerçekleşecek. Yani Türkiye diplomasinin merkezi. Devamında İznik'e gelecekmiş yeni Papa, işte yeni Hristiyanlığın, modern Hristiyanlığın onların deyimiyle Temeli İznik'te atılmış. Eski Papa'nın vasiyetiymiş. Devamında Avrupa Birliği ile İran'ın nükleer görüşmeleri yine İstanbul'da gerçekleştirilecek. Yani kıymetli dostlar, olayların ciddiyetine bakar mısınız? Tüm dünya kısacası önümüzdeki hafta olsun ve ilerleyen günlerde sürekli Türkiye'yi takip edecek. Türkiye'de neler yaşandı, Türkiye'de nasıl kararlar alındı bunu takip edecek. Çünkü dünyanın kaderi artık İstanbul'dan geçiyor. Masa kurmalar falan bitti. Artık şunu söyleyeyim. Önceden denilirdi ya, masada mıyız? Masada değiliz. Artık biz masanın ta kendisiyiz. Ne bileyim işte kabileler o maymun senindi, yok şu rakun benimdi dese onlar arasındaki anlaşmazlık için bile yani kabileler İstanbul'a, Türkiye'ye, Ankara'ya gelecekler. Olay öyle bir vaziyet aldı. Bu da bizim aslında hakemlik becerimizden dolayı. Yani Türkiye'nin doğru dürüst karar alacağına inanan ülke sayısı o kadar fazla ki herkes dünyanın geleceğini Türkiye'ye emanet ediyor. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a emanet ediyor. Bunlar bence oldukça dikkat çekiciydi. Hemen devamında da bugün Trump bilineceği üzere Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la konuştu. Daha sonrasında Suriye yaptırımları kaldıracağım. Suriye'ye Erdoğan'la konuştuktan sonra bir şans daha vermek istiyorum demişti. Bugün Suudi Arabistan'da Ahmet Şara ile bir araya geldi. İşte Suudi Arabistan kralı, devamında Ahmet Şara, Trump bir araya gelmişti. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Ahmet Şara'dan bazı istekleri varmış. Beyaz Saray'a göre Trump'ın Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara'dan talepleri şu şekildeymiş. İsrail ile İbrahim anlaşmalarını imzalayın. Tüm yabancı teröristlere Suriye'yi terk etmelerini söyleyin. Hamas mensuplarını sınır dışı edin. ABD'nin DAEŞ'in yeniden canlanmasını önlenmesine yardımcı olun. Kuzeydoğu Suriye'deki DAEŞ gözaltı merkezlerinin sorumluluğunu üstlenen, hani şu YPG'nin elinde bulunan merkezler var ya, işte orayı kastetmekteydi. Hemen devamında Trump hiç Ahmet Şara'yı bulmuş, övgü yağdırmadan hiç gider mi? Ne dedi? Ahmet Şara Orta Doğu'da istikrar yaratıyor ve harika bir iş çıkarıyor. Kendi işlerine geldiği sürece harika iş çıkarır Ahmet Şara tabii. Devamında da Orta Doğu dünyanın kalbine giden hayati ve stratejik rotalara sahip, sizinle çalışmaktan mutluluk duyuyorum diye bir ifade kullanmıştı. Trump'ın huyuna giderseniz hiç sıkıntı yok. Zaten özellikle Şam'da Trump Tower, Ahmet Şara da bakmayın diplomasiyi çok hızlı öğrendi yani. Trump'ın huyuna gitti. Bak dedi buraya dedi, ileride dedi buraya gözdesi olacak ticaretin. Trump Tower'ı bir dikelim dedi. Suriye'nin en yüksek binası senin binan olsun. Trump zaten övülünce kendinden geçiyor. Durum böyle olunca da Suriye'ye ilişkin böyle açıklamalar yaptı. Tabii ki de süreçte Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın etkisi tartışılmaz. Zaten çevrim içi toplantı da yapıldı. İşte Suudi Kralı Ahmet Şara, Trump, Cumhurbaşkanımız Erdoğan çevrim içi de bir toplantı yapmışlardı. Kısacası kıymetli dostlar, olayın özeti şu: Türkiye liderliğinde yeni Suriye dünyaya açılıyor. Türkiye onlara bir ön ayak oluyor, yardımcı oluyor Suriye'deki kardeşlerimize, Ahmet Şara yönetimine ve dünyaya tanıtmak için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Ahmet Şara da zaten bunların farkındadır. Farkındaysa artık bir zahmet Suriye'nin kuzeyindeki o YPG Varlığını, PKK demiyorum, onlar kendini artık feshetti. Süreci de yine takipteyiz ama YPG Kuzey Suriye'den ne zaman çekilecek merakla da bekliyoruz artık. Ahmet Şara da üstüne düşeni Amerika'dan da artık hani izni aldı. Dışarıdan gelen tüm savaşçıları gönderin dedi Trump ona. Bakalım bundan sonraki süreçte neler değişecek diyorum ve devamında sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Deniz Kurdu tatbikatımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de yine Bayraktar TB3'lerimiz peşi sıra TCG Anadolu'dan kalkaraktan görmüş olacağınız üzere hedeflerini tam 12'den vurmuştu. Özellikle de hedeflerin ada olmasına dikkati çekerim. Bu adalar ne? Bizim aslında işgal altında olan adalarımız. Yunanistan'ın işgal etmiş olduğu adalar. Size bir şey diyeyim mi? Yunanistan o tatbikatı şöyle izliyor. Stresten gerilmiş. Niye? Hedeflerin hepsi böyle küçük küçük adacık. Adalar Denizi bölgesinde çok vardır ya. Yani o bile çok güzel seçilmiş. Yunanistan'a güzel bir mesajdı. Alacağını almıştır eminim. Eğer ki bizle uğraşırsa nahanda başına bu gelir. Yok bilmem işte obüs koymuşlar, tank, top, tüfek koymuşlar. Allah sen yani kıymetli dostlar, Bayraktar TB5 TCG Anadolu'dan havalandıktan sonra hangi top, tank, obüs yani eski Sovyetlerden mi kimden aldılarsa durdurabilir bir düşünsenize. Yani durum böyle olunca Yunanlara komşu eğer ki kaşınırsan ahanda böyle kaşırız diye güzel bir mesaj verildi Deniz Kurdu tatbikatıyla. Hatırlanacağı üzere Baykar'ın Azerbaycan'da bir SİHA üretme projesi vardı, hatırladınız mı? İşte bu proje hızlandı. Sumgayit Kimya ve Sanayi Parkı'nda kurulacak olan Baykar Teknoloji Üretim Tesisi ile Baykar'ın SİHA'ları artık Hazar Denizi'nin hemen kıyısında Azerbaycan'da üretilecek. Hayırlı uğurlu olsun. Akabinde kıymetli dostlar illa haberiniz vardır ama çok önemli bir gelişme olduğundan dolayı tekrardan üstünden geçmek isteyeceğim. Türkiye uçak satmaya başladı. İnsansız değil ha, bizzat insanlı. Yanlış duymadınız. Kıymetli dostlar, TUSAŞ'ın ürettiği jet eğitim uçağı Hürjet İspanya tarafından artık satın alındı. Bugün bir anlaşma imzalanacak. Ayrıca belirtmek isterim, bugünkü imzalanacak olan anlaşma hemen böyle satın alma imzası değil ama o yolda giden gerçekten de önemli bir anlaşma imzalanacak. İspanya'nın iddialara göre 24 adet Hürjet satın alacağı belirtilmekte. Ayrıca Hürjet'e 10 farklı ülkenin de talip olduğu belirtiliyor. Olay budur ya. Rabbimize var ya ne kadar şükretsek azdır. Türkiye uçak satıyor. Kime? İspanya'ya. Yani hani bazı çekemeyenler diyecektir ya motoru şöyle, motoru böyle falan filan. Adım adım be mübarek, bir sabır ya. Yani bugün İspanya Hava Kuvvetleri de hani öyle zayıf hava kuvvetleri değildir. Yani bir hava kuvvetleri için eğitim olmazsa olmazdır. Çok kritiktir. Adamlar İspanyol pilotlarını Türk uçaklarıyla eğitecekler. Lütfen işte yok onun motoru Amerikan falan filan. Sabır. Onun da zamanı gelecek. Onun zamanı geldikten sonra görün bakalım. Gerçi yine siz bir bahane bulursunuz. Ne haber eder? Bir şekilde Türk teknolojilerini eleştirirsiniz ama bizler de burada bizleri anlayan on binlere anlatmaya devam edeceğiz bu gelişmeleri. Hiçbir şekilde Allah izin verirse yılmayacağız, yıkılmayacağız diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz.
Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.